Edirne'nin Havsa ilçesinin Musulca köyünde yaşayan İsmail Duvan isimli hayvansever, 5 yıldan bu yana baktığı İran kedilerini sevmek isteyenlerin ayağına kadar götürüyor. Otomobilinin bagajını kedilerine özel olarak düzenleyen Duvan, erkek ve dişi kedileriyle birlikte 3 tane yavru kediye adeta çocuğu gibi bakıyor. Evinde 10 tane kedi beslediğini belirten hayvansever, vaktinin çoğunluğunu kedilerine ayırdığını anlattı.
İnsan kedileri sevmezse hayatı sevmez. Çocukluğumuzdan beri kedi var. Çocuk yaştan beri. Bunlar da 5 yıldan beri kızıma hediye vermişler. Erkek olan. Dişi olan da 4-5 ay önce Gürcistan'dan getirdik. Geçen ayda yavru yaptılar. 3 tane sağlıklı yavrumuz var. Arada sevmek isteyen arkadaşlarımız var. Kıramayız. Edirne, Havsa, Burgaz gezdiririz onları.
Neyle besliyorsunuz?
Genelde tavuk eti. Mamayı sevmiyorlar. Çok nadir. En bayıldığı şey tavuk eti. O da fazla da bir şey. Günde 100 gram falan en fazla. Çok az da süt içiyle.
Kaç tane kediniz var?
İran kedisi olarak 5 tane. Öteki türde 5 tane evde var. Normal kedi. 10 tane. Saat başı evde olduğu zaman görmeden yapamıyorum. Yani çocuklarımdan sonra en çok sevdiklerim kedim. Kedilerim. Öyle diyor. Kedi sevmeyen beni de sevmesin.
Otomobilin bagajındaki kedilerse vatandaşlar tarafından ilgi odağı oldu.
Babası. Aa, sizi gidi sizi. Yumuşacık. Çok tatlı ya. Çok tatlı çok. Çok.